İkna oldu. Sonunda Uğur Bey'e ilk 11'de şans verecek. Şu an boşluktayım. Çok güzel. Attım pasımı, kaçtım. Hemen atma. Hemen atma. Hemen atma. Bir dur. Önce bir pozisyona gireyim. Girdim içeri. Yap ortanı arka direğe doğru. Uğur Bey içeride bomboş. Uğur Bey oyna. Uğur Bey. Uğur Bey ve gol. Yeah! İşte Uğur Bey tüm karizması. Oğlum neye geçiyorsun lan? Alçak. Uğur Bey'in bir gol sevincini görseydik. 7 maçta 16 gol. Uğur Bey inanılmaz bir performans. Gerçekten efsane. <laughs> Dünya klasında oynuyorum. <laughs> Dümdüz ediyorum. Bir üst zorla geçtim mi içimden geçiyorlar. Bu arada büyük, büyük bir hata, top kaybı. Şimdi Uğur Bey araya kaçıyor. Ara pası Atkinson. Aldı topu Uğur Bey. Uğur Bey geçti rakibini. Uğur Bey bir çalım daha. Uğur Bey pasını verecek. Nereye? Nereye attı Uğur Bey? Aslında şu Phillips denilen alçağa vermişti pası. Müthiş kontrol. Uğur Bey direkten döndü. Uğur Bey müthiş döndü yine. Uğur Bey. Uğur Bey! Göster sevinci göster. Ya oğlum bir kere basıyorum. İki kere basıyorum. Neyse bir tanesi fazladan olabilir. O arada içeri doğru gidiyor yine Uğur Bey. Uğur Bey mükemmel bir vuruş gelir mi? Uğur Bey! Aman aman aman, inanılmaz fırsatlar kaçırıyor Uğur Bey. Bu arada aldı yine Uğur Bey. Uğur Bey adeta sahada bir Erling Haaland gibi geziyor. Müthiş hareketlerle yine takımın oyun kurmayı başardı. İçeride bomboşum dedi ama beceriksiz alçak kaleye vurunca pozisyon kaçıyor. Tarih yazma yolunda Uğur Bey bu arada. Evet. Yok artık, yok artık. İlk pozisyon gol olmasın aman, kalede Altay da yok. Güzel, aferin kaleci. İşte Uğur Bey. Uğur Bey yine aldı topu. Adeta bir forvet değil, komple oyuncu. Lionel Messi yanında halt etmiş Uğur Bey. Uğur Bey müthiş hareket. Bir arapası da verdi Uğur Bey. Gol pozisyonu olabilir. Diango o da verdi Uğur Bey'e. Uğur Bey biraz gerisinde kaldı top. Uğur Bey hemen pasla oynuyor. Abi bu zorluk gerçekten çok kolay bir zorluk. Uğur Bey ters ayağıyla affetmedi. İşte Uğur Bey'in bu sefer izleyeceğiz gol sevincini. İşte Uğur Bey çok ciddi, çok agresif, çok sert bir adam. Hat-trick yapıyor daha maçın başında işte. Orada bakışını da attı. Ürkütücü, yıkıcı, yırtıcı forvet. 7 maçta 18 gol. Uğur Bey'den inanılmaz bir istatistik. Haaland yanında halt etmiş. Haaland, Haaland.
Haaland, Haaland, selbst die Bayern haben Angst, bald geht ihnen das ganze Land. Ha, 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 Haaland, hey, Haaland, Haaland.
Bu arada yine aldı Uğur Bey. Abi bu zorluk çok kolay bir zorluk. Benim gerçekten bir üst zorluğa alışmam lazım. Yapay zekaya karşı oynamakta gerçekten inanılmaz derecede zorlanıyorum. Oynayamıyorum. Çünkü yıllardır doğru düzgün FIFA oynamıyorum. Offline. Uğur Bey yine yazdı. Dördüncü golü dakika 25. Ne oluyor kardeşim ya?
Ya öyle olunca tabii sinir oluyorum. Özellikle laklı gibi oynuyorum ya. Single'da bile. Şimdi bak böyle ne güzel patır patır atıyoruz golleri abi. Ama zevk almak değil mi şu an? <laughs> Çok zevk alıyorum. <laughs> Adamların içinden geçiyorum ya. Uğur Bey gerçekten de böyle bir santrafordu gerçekten. İşte evet doğru. Ya dur şimdi ne takım arkadaşları ya. Başlayacağım takım arkadaşlarına. At pası. Aslanım benim. Uğur Bey geçer mi? Uğur Bey Messi yanında alt etmiş Uğur. <laughs> Dakika 28 işte Uğur Bey. Ben buradayım diyor. Kendini çok sert tuttu. Okey diyor. 5 oldu diyor. Yani Uğur Bey attığı 5 gol dışında sahada yoktu diyor teknik direktör. Bu zamana kadar oynatmıyordu zaten. O yüzden oynatmıyordu. 7 maçta 20 gol. Uğur Bey istatistik arttırmaya devam ediyor. Ben anladım. Teknik direktör korktu. Beni bu yüzden oynatmadı. Tarih yazarım. Yok böyle işte 7 maçta 20 gol falan diye. Adam o yüzden yedekte tuttu. Bu herif sonradan girip bu kadar atıyorsa ilk 11 başlarsa kim bilir kaç tane atar, kıyamet kopar. Şike mike derler veya bu adamı hemen elimizden alırlar diye efendim beni oynatmamış bu zamana kadar. Ben bunu anlıyorum artık buradan. Bu arada Uğur Bey geçebildim. Hayır. Şimdi top kaybetti diye puan kesme. Orada harika beceri diyorsun. Ondan sonra Mortik... Oyda. Oğlum maç 5-0 yaptığın harekete bak şimdi. Kırmızı kart yersen ben sana sorarım. Çift aldı adama. Ama hakem hayır diyor. Helal olsun, sarı kartı verdi. İstiyor ki Uğur Bey biraz daha gol atsın. Herhalde 6 üstü oynamış. Nasıl bir şeyse artık oyun tarzı. Aman tanrım. Uğur Bey. Uğur Bey'den mükemmel klas hareketler. Yani bir 9 numara değil, adeta bir 10 numara gibi oynuyor kendisi. Aslında 10 numaralı formayı da alabilirdi ancak 10 numara sevdiğimiz bir kardeşimiz de dedi. Ben 9 numarayı giyerim dedi. Adamı da tanımıyorum. 10 numara kim acaba takımda? Belki de 10 numara yok takımda. Her pası çok güzel. Uğur Bey. Uğur Bey geçti yine rakibini. Uğur Bey! İşte Uğur Bey. <laughs> Kendine has sevinciyle geliyor. Süne diyor birader. Süne. 7 maç 21 gol. Evet, maç başına 3 gol ortalaması var. İşte diyorum Haaland halt etmiş. Bir de benim asistlerim de var yani. Sadece gol de atmıyorum. Böyle komple bir forvetim. Vurma kaleye, al çek. Orada bomboşum ya. Hain. Beni gördüğünüz anda pası atacaksınız. Yani topla oynamayı bırakacaksınız. Beni gördünüz hemen pası vereceksiniz. Topraklarınızı bırakın gidin misal işte. Yani söylemeye çalıştığım şeyi o anlatamadım bir türlü. Ver kardeşim, çok güzel. Adam rahatlığa bak, ayakkabılarını bağlıyor sahanın ortasında. Böyle bir takım işte. Çünkü Uğur Bey öyle bir oynuyor ki işte bak Messi gibi adeta. Uğur Bey. Uğur Bey plase. Şimdi puan kesme. Ha. Aferin. Kendim getirdim, kendim denerim. Alçak. Yani Uğur Bey nasıl bu kadar iyi oynayabiliyor inanılır şey değil. Bu kadar iyi bir futbolcu Türkiye milli takımı için <laughs> bütün golleri Bey yazıyor. <laughs> 6 tane.
Burada top istiyorum. Çok güzel kaçtım araya yine. Oğlum araya kaçsana. Al işte. Ya abicim pası vereceğim de adam bekliyor da var. 6 tane gol atmışım 9.2 diyor. Gerçekte böyle bir şey olsa 10 puandan aşağı inmesi imkansız. Yani adamın kırmızı kart falan görmesi lazım. Arada kendi kalesine de gol atması lazım. Belki o zaman 10 puanın altına düşer. 6 tane gol atmışım. Hepsi de kendim yani bizzat yaratıyorum. Bak şimdi gidiyorum böyle. Böyle gidiyorum mesela. Böyle gidiyorum. Uğur Bey diyorum. Vuruyorum. 7 oluyor. Oley. O oley. O oley. Ben yok bu maçtan sonra zorluğu arttırayım harbiden. Şimdi öteki maçlarda ilk 11 başlamıyordum ya, çok sırıtmıyordu. Ya da sırıtıyordu gerçi. 3 maç 7 gol ne ya. Sonraki maçlarda da gel. Gerçi maça başladığımızda kaçtı istatistik? 7'ye 14 müydü? Ben biraz ara verdim. En son nerede kaldığımı da hatırlamıyorum. Hadi dedim bir tane video yapayım. Eğlenceli olur diye düşündüm. Yani şu an çok eğleniyorum. O ayrı konu. 7 tane gol atmışım abi. Dakika 50. Yani dünya tarihinde böyle bir forvet görülmüş mü? Bir maçta 7 gol atmışım şu ana kadar. Yani harbiden dünya tarihinde en çok gol atılan bu offside'ın olmadığı dönemler belki vardır öyle futbolcular. Ya bir de Uğur Bey var işte. Yani Messi'nin bile bir maçta 7 golü yoktur diye düşünüyorum. İşte bu büyüklük halis mi? 9.2 puanım vardı. 7. golü attım 9.3. Abi bu nasıl bir puanlamadır ya? Uğur Bey 10 şut çekmiş. Martin 1 şut. Ama Uğur Bey'in gol ortalamasına bakın. 10 şutun 7'si gol yani. İnanılmaz. Gerçekten böyle bir futbolcu dünya tarihinde görülmedi ya. Çok güzel. Aferin oğlum. Oyna öne. Okay da burada. Sırf Okay kardeşimi yalnız bırakmamak için geldim. Orada takımı şampiyon yapacağım. Muhtemelen seneye beni Manchester United ister. Şöyle bir 100 milyon pound falan verip almak ister. Böylesine yetenekli bir forvet. Cristiano Ronaldo'dan sonra tabii lazım. Cristiano Ronaldo düşüşte. Manchester'da onun yerini doldurmak için diye sözde alacak ama tam tersi. Yani Ronaldo benim yerimi dolduramaz, öyle söyleyeyim. Ben öyle bir futbolcuyum. Şurada bir pas alabilir miyiz? Çok da mütevazi bir futbolcu Uğur Bey. Hemen kaçıyor araya. Beni göreceksin kardeşim. Burada santrafor var. Burada gerçek bir komple santra... Al işte. Attığı pasa bak. Oynadığım takıma bak ya. Abi R1'e basıyorum zaten. L1 miydi? Lan 2 saattir R1'e basıyorum. Ben de diyorum adam niye dönmüyor? Attım pasımı hemen. Kaçtım. Kaçıyorum. Araya oyna. Aferin oğlum. Uğur Bey yine müthiş bir dribbling yapıyor. Uğur Bey. Uğur Bey geçti rakibini. Uğur Bey verdi pasını. Bir de çocuklar atsın diyor ama işte görüyorsunuz. Yani niye pas atmadığımı görüyorsunuz değil mi? Atamıyorlar abicim. Geçti mi rakibini Uğur Bey? Kaptırmıyor topu. Verdi pasını. İnanılmaz bir pozisyon olabilir. Ver artık bana. Uğur Bey. Uğur Bey 8. İnanılmaz. İşte Uğur Bey yumrukladı ve boksör olarak evet rakibini yıkmayı başarıyor. Knockout ettim diyor. Artık 8 tane de atıp hala knockout olmuyorsa saygılarımızı iletiyoruz. Premier Lig'deki toplam gol sayısına ulaşmış olabilirim. Tek başıma. Bu arada Uğur Bey. Uğur Bey!
Müthiş vurdu. Gerçekten tam bir santrafor. Bir aralar beni kanatlarda oynatmaya çalışıyordu alçaklar. Baktılar orada da 3-4 tane atıyorum. Ondan dolayı tamam dediler, bu herif santrafor oynasın, hiç boşu boşuna bunu şey etmeyelim. Geriler. Ya ne top kaybı alçak. Bir şey deniyoruz orada, hemen teknik direktör orada canı sıkılıyor. Ulan 8 tane gol atmışım. Senin bana tapman lazım şu anda. Ulan böyle bir forvet bulmuşsun hala yok efendim top kaybetti de bilmem ne de. 8 tane gol attım. Daha ne istiyorsun? 9 tane mi atayım? Alçak. Bak şimdi gene Uğur Bey. Gene Uğur Bey. Çok iyi vurdu yine ama dışarı gitti. Beni oyundan almıyor ya. İnanılmaz şey değil. Adam baktı diyor bu 2-3 tane daha atar. Baksana enerji kalmadı aşağıda. Gerçi rakip oyunculara bakarsan aslında fena değil. Ama bir forvetin bu kadar yorulması tabii. Çünkü çok koşuyor. Çok mücadele ediyor Uğur Bey. Komple forvet. Şunu söyleyeyim yani ben girdiğim maçlarda bakıyorum takım yeniliyor. 1-0 falan bir giriyorum. Maçı 3-1 4-1 yapıyorum. Şimdi hoca baktı. Aa çok kötü pas. Baktı dedi ki ya bu maçta ilk 11'de deneyelim dedi. Tam bir kabus. Rakiplerin üzerine kabus gibi çöktü Uğur Bey. 8 tane gol attı. Daha ne yapacak artık? Bir 9. golü atar mıyız acaba? Aman tanrım. Keşke Şampiyonlar Ligi olsaydı da rekoru kırardık.
Bak yine bu sefer bardağa
Burada bomboşum. İşte Uğur Bey. Uğur Bey. Uğur Bey bir şeyler deniyor yine. Uğur Bey araya kaçana çok güzel pas verdi. Artık atın bunu lan. Ulan oğlum bir tane atın lan. Gene ben atacağım. Ah. Haaland'a rahmet okutuyorum ya. Yok pardon. Haaland bana benim için şey. Nasıldı o? Evet Uğur Bey maçın yıldızı ve 3 gol üzeri attı. 3 gol ve üzeri. Dolayısıyla maçın topunu da kendisine hediye ediyorlar. Müthiş oynadı. 9.8 rating. Bence 10 puanın altına inmemesi lazımdı. %61 gol olan şut oranı müthiş. Sürekli kaleye vuruyor. Bazıları dışarı gitmiş ama çoğunlukla gol atmayı başardı. Kendisini tebrik ediyoruz. Bakalım teknik direktörümüz ne diyecek şimdi. Gelip burada seni ilk 11'de oynattım ilk kez. Yok efendim beğenmedim performans. <laughs> Niye 10 tane atamadım bilmem ne. Ya şunu zorluğunu arttıralım abi. Efsanevi. Rekabetçi mod ne işe yarıyor? Dünyanın en iyi FIFA oyuncularının oyun tarzını simüle eden zorlu bir rakiple karşılaşmak için bu ayarı etkilemiştir. Ha dünya klası. Gerçi dünya klası basit bir zorluk da değildi ya. Doğru ya, ben profesyonelde oynuyormuşum gibi hissettim. Efsanevi seçkin. Rekabetçi mod. Açsak ne olur? Abi çok kötü oynatır bence. Dur bir maç efsanevi oynarız da. Rekabetçi mod falan bilmem arkadaş. Diyorum ya yapay zekaya karşı oynamadığım için normal şartlarda zorlanıyorum. Çok pas yapabiliyorlar, top alamıyorum vesaire. Bu arada Uğur Bey yine ilk 11'de. Takımca agresif bir pres yapmak istiyorum ama onun hangi tuşla yapıldığını bilmiyorum. Bazen böyle görüyorum rakipler bir anda 10 kişi birden üzerine çullanıyor. Sürekli baskıyı açıyorum, onu açıyorum, onu açıyorum. Ben öyle bir şey yapamıyorum. Muhtemelen bir tuşu var. Bir kere keşfettim gibiydi ama sonra <laughs> tekrarlayamadım. Bilemedim. Açıkçası bir yandan da lag olduğu için Online'da çok zorlanıyoruz tabii, o işin ayrı boyutu da. Neyse, konumuz gene kariyerde, konu nereye gitti? Bakalım efsanevi de bak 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 hemen ağırlaşmaya başladı oyun ha. Oğlum böyle bir şey olmaz lan. Yapay zekanın zekasını arttır. Benim özelliklerimi efendim, benim sahadaki hareketlerimi ağırlaştırma. Al. Evet, Uğur Bey dünya klasında 8 tane atıyordu. Şimdi bakalım bir tane atabilecek mi? Atak bulmakta zorlanacağız gibi görünüyor. Bu arada Uğur Bey araya çok iyi kaçtı ama görene bilene aşk olsun. Şimdi pası aldı. Oo, bayağı zorlanıyoruz yalnız. Olduğum yerde topu döndüremiyorum ya. 7 maçta 30 gol. En çok gol atan takım diyor. 30 golün 28'i falan. <laughs> Yani gördünüz, dünya klasından efsaneye bir geçtik. <laughs> Aa, puanım düştü gene lan, ne yaptım? Alçak. Barcelona kalitesinden Yimpaş Yozgat Spor vardı bir aralar. Ona düştüm. İnanılmaz bir şey ya. Bu kadar değişir mi abi bir zorluk seviyesinde oyunun gidişatı? Şöyle boşluk yaratmaya çalışıyorum kendi kendime. Kaptıracak şimdi topu. Oğlum oraya pas mı atılır lan? Lan sen niye toptan atlıyorsun? Çok güzel pas. Uğur Bey, Uğur Bey döndü şimdi. Uğur Bey santrafor hareketlerini yapıyor. Aman tanrım. Şimdi bu arada çok tehlikeli pozisyon. Aman tanrım, gol oldu. Puh. Abi 8 gol atmaktan düşüp de bir anda gol atamamak, pozisyon bulamamak, bu seviye böyle bir düşüş halis mi ya? İnanılır gibi değil. Bak bak bak, bomboşum bomboşum. At artık lan. Uğur Bey gol. İşte Uğur Bey, Uğur Bey yine affetmedi. İşte Uğur Bey çok profesyonel, çok rahat. Dişlerini çıkar. Uğur Bey bu maçı da boş geçmiyor. Yok efendim, efsanevi klasta oynayın. Dünya klasında bu işler kolay olur diyenlere cevabını verdi. 8 maç 24 gol. Uğur Bey müthiş bir istatistik. Ya ne kendime önde pres yapıyorum işte. Adamlara top oynatmıyorum. Alçağa bak ya. Ya bu hocayı da hiçbir şey beğendiremiyoruz ha. Pozisyon bulamadığım maçta gittim boşluk yarattım, gol attım. Hala bana diyor ki yok mevkine geç bilmem ne. Sana ne ulan hoca? <laughs> Bana mı atmaya çalıştın? Nereye atmaya çalıştın alçak? Al işte. Anca böyle gol yerdik zaten. Savunmaya çarpıyor, oraya çarpıyor, buraya çarpıyor, gol. Aferin. Can O'Shea mi bu? Oğlum o adam futbolu bırakmadı mı hala? Hayır, stoper bir de kesin o ya. Can, oğlum 50 yaşında adam hala futbol mu oynuyor? O arada West Bromwich kalesine büyük tehlike. Aman aman. Abi 2 dakikada golleri yediniz. Ne yapayım şimdi? Savunmaya geleyim, oraya da mı yardım edeyim? Stoper mi oynayayım? Stoper aslında uzun zaman stoper oynadım. Çok başarılı bir şekilde. Stoper oynarız. İyi biliriz defans yapmayı. Ama yani burada forvetiz.
Yani defansa mı geleyim? Defans oynarken forvete yardıma gittiğim oluyordu. Forvete geçeyim gol atayım diye. Takım zorlandığı anlarda. Ya şimdi tersini mi yapacağız bu yaştan sonra kardeşim ya? Forvete geçmişiz, forvet oynayalım, bırakın ya. Müthiş bir savunma yapımız var gerçekten. Hücumda da çok etkili değiliz zaten. Ben olmasam takımın golü yok yani ligde, düşünün artık. Şu an ligin en çok gol atan takımı ama ben oynamasam takımın golü yok. Öyle bir takım yani. Hücum gücü de böylesine güçlü. Oyun çok ağırlaştı. O arada Phillips gidiyor yine. Phillips 10 numara bu muymuş? Ver oğlum. Ya bir pas vereceğim Phillips. Ömrümü yedin ya. Bomboşum gidiyorsun, nereye atıyorsun topu ya? Bak gördünüz mü? Ben sırf bu Phillips'ten 10 numarayı almamak için teknik direktörümle özel konuşuyorum. Hocam bana vermeyin bu numarayı diyorum. Gidiyor onun yaptığı harekete bak. Bomboşum gitti dolu adamı attı. Orada bana verse ben bitiriciliğimi konuşturacağım orada. Santrafor. Ama yok işte. Yok abi yok. Yani bu kadar çapsız bir takım. Nereden geldiysen buraya. Bizzat kendim seçtim gerçi. Bu arada müthiş pas Uğur Bey'den. Uğur Bey araya kaçtı. Lan oğlum nereye atıyorsun? Evet, Uğur Bey aldı yine. Uğur Bey müthiş pas verdi. Grant. Grant'tan o hiçbir şey beklemiyorum bu arada. Evet. Pas isteyeceğim, korkuyorum. Boşa kaçmadın diye puanımı kesecek. O kadar güzel pas verdikten sonra. Abicim ben profesyonel adamım. İşimi yaparım. Benim puanım yüksek olsun. Bu alçaklardan bir hayır gelmeyeceği belli. Yok takımın galibiyeti için oynamak bilmem ne. Bunlar boş işler. Bu takımdan cacık olmaz. Ben olmasam bunlar hiç. Ver pası bana. Bomboşum. Evet. Evet. Şimdi verdim sana. Vur artık kaleye lan. Ha işte. Ya abi diyorum ben size. Kaleye vursam daha iyiydi ama yine dayanamadım. Bak takım kazansın diye uğraşıyorum. Düşünün Haaland şu takımda oynasa yani değil şey gol atamaz. Gol atamaz yani. Bunlar karar vermişler herhalde. Uğur Bey çok iyi oynamaya başladı. Hoca bize şans vermeyebilir kadroda. O yüzden bunun performansını düşürelim, pas vermeyelim, gol atamasın. Öyle uğraşıyorlar galiba. Aramızdaki Provence casusları. Alçak. Bomboşum ya. Bomboşum abi. Yeniliyoruz kardeşim, farkında mısınız? Bir tane zorluk yükselttik. Daha ilk maç adamlar içimizden geçiyor. Phillips'i oyundan aldı. Aferin. Phillips de olacak iş değil. Orada bomboş pozisyonda bana pas atmıyor. Şöyle güzel bir paslaşmalar görelim azıcık. Ya beni ceza sahası içinde topla buluştursanız abi. Kendi sahamızda yani savunma ağırlıklı oynuyoruz. İnanılır gibi değil. Bak gene bana oynuyor. Oğlum ben forvetim lan deli. Beni ceza sahası içinde topla buluşturman lazım. Hayret bir şeysin ya. Oho bak işte. Abi rakipte oyuncu var, topçu var. Adamlar oynuyor. Forvet'e ceza sahasına top veriyorlar. Bana gidiyorlar orta sahada pas veriyorlar. Ya bir dur be kardeşim ya. Bir pozisyon alalım. Ben şöyle saklanayım olmazsa. Gerçi öyle olunca da pozisyona giremiyor takım. Yani arada bir istasyon oyuncusu olmam lazım. Al işte.
Evlere şenlik bir takım. Kaleci kurtardı hayret. Kendi sahamızda 3-1 yenik durumdayız. 4'ü yememek için savunma yapıyoruz. Yani Uğur Bey böyle küçük takımlarda ne işi var diye büyük tepki görüyor. Evet 4 oldu bu arada. Lan bir tane efsanevi zorluk oynayalım dedik. Şu hale bak, şu rezilliğe bak ya. Benim takımım böyle oynayacak takım ya. Hoca oyundan alsaydım bari 2-1 iken de bu 4-1'i görmeseydim ben. Rezil olduk. Şimdi Türkiye'de haberler çıkacak. Uğur Bey 4-1 yenildi bu hafta diye. Her hafta 3-4 tane atan. 8, geçen hafta 8 tane atan Uğur Bey ne oldu böyle bir anda deyip. Ama işte abi bak bana atma hemen. Bana hemen atma. Atma. Abicim ya ben santraforum, bana pas atma. Ya şu oyunda şey tuşu yok. Pas atma tuşu yok. Bana pas atma. Pas at tuşu var ama pas atma tuşu yok. Onu diyebilsem keşke. Çünkü önce bir kaçacağım ben araya. Ondan sonra bana atıyorsan at. Bu ne ya? Ben 7.8 puan almışım. Takımın gerisine bak. Rezil. Oğlum başka biri olmasın. Akrabasıdır belki. 50 yaşında adam, bu adam hala futbol mu oynuyor? Bizim zaten yenilme sebebimiz belli yani. Can Ayşe gibi adamlar değilmiş. Ver yukarı. Aferin oğlum. Bak burada duvar pasına girebilirim. Bana oyna. Aferin. Tamam. Hemen bak burada savunmayı da çekiyorum kendimle birlikte. Koşularımız var. Koşularımız, tehlikeli koşularımız var. Çok güzel pas. Çok güzel bir pas da Uğur Bey'den. Boşa kaçtım. Kaleye vurma be. Vurma alçak ya. Acaba oyunun zorluğunu düşürsek. <laughs> Yani ben tabii oyun kurucu gibi oynuyorum. Sözde santraforum. Hele, hele ki yani bu taktiklerde tekli santrafor. O tarz bir oyuncuyum. Ama o hoca kırmızı kart. Kırmızı kart. Puh alçak seni. Satılmış hakem. Friki'yi ben mi kullanıyorum acaba? Yok. Frikiklerde de fena değildi Uğur Bey'in özellikleri. Acaba kaleciden döner mi? Ona gole bak. Üy. Ne yaptım biraz? <laughs> İyi iyi, bu maça iyi başladık. Güzel. West Brom. Sonunda benim dışımda birinin gol attığını görüyorum. O ne? Woodrow mu? Büyü mü yapıyor? Nasıl bir isim o? 75 overall'ım ya. 75 overall'ı kaç tane oyuncu gördüm? West Bromwich hocası. Bana diyor ki seni ilk 11'den alabilirim diyor. Alçağa bak. Evet. Şimdi bir tane gol attık ya, tamam hemen canı sıkılmaya başladı. 8 golden az atınca. Hah, gol geldi mi? Woodrow, Woodrow, Woodrow direkten döndü. Aman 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 aman. Aman ilk pozisyon daha. Daha ilk pozisyon. Kalede Altay yok. Dikkat edin bak. Bas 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 bas. Kapat. Çok güzel. Bak hemen ya önde pres yapacaksın. Sen büyük takımsın ya. Luton Town ne abi? Azıcık akıllı oynayın. Bana oynama. Bak ben burada bir sahte koşular yapıyorum bilerek. Savunmanın dengesini bozmak için. Al işte. Pas veriyor ya. İnadına pas veriyor. Abi takımın teknik kabiliyeti, takım strateji, taktik hiçbir şey yok. Olmayınca böyle işte. Hemen görüp pas veriyor alçak.
Ha, hayret. Yok ya, bu kaleci Altay değil ya, emin oldum artık. Wallace oynadı Uğur Bey'e. Uğur Bey adeta bir ofansif oyun kurucu 10 numara gibi oynuyor. 9 numaralı formayı giymesine rağmen. <laughs> Böyle biri vardı değil mi? Forma numarasından oyuncu rolü. Ver pası bana. Bomboşum Uğur Bey. Uğur Bey. Çok güzel bir hareketti ama. Oha, 6.6'dan 6.4'e düştüm. Yuh. Al işte. Yok abi yok. Bu zorlukta işimiz zor. <laughs> Bayağı zor hatta. Yani dribbling falan kastım özellikle son antrenman puanlarıyla. 75 overall'a yükseldik. 73'tük. Efendim. Ona rağmen oyun kurmakta zorlanıyorum. Adam geçmekte vesaire. Ağır kalıyor biraz. Çevikliğini kasmamız lazım bunun. Çok tehlikeli pozisyon. Çok tehlikeli pozisyon. Kapat önünü. Aferin kaleye. Aferin. Tamam, bu kaleci Altay değilmiş. Bu arada aman neler oluyor böyle sayın seyirci. Neyse gol gelecek. Bir tane atacağız. Uğur Bey bu maçta atacağına inanıyor. Oğlum hemen bana atma şu topu lan. Bir dur lan. Adam zaten çok ağır. Hemen topu bana veriyor ya. Alçak. Resmen beni sabote etmeye çalışıyorlar. Lige çok iyi başladı ya. Arka arkaya bir sürü gol attı. Biraz da diyor artık biz atalım. Efendim Uğur Bey'in performansı düşsün. Kadroda forma bulamasın. Bu adam olsa bu arada kaleciden döner mi? Ulan bu ne böyle, her frikik gol oluyor ya. Frikiklerde olmasa gol atamayacağız. Acaba sihirli sözcük kaleciden döner mi kısmı mı? Hani oyuna hükmetmek. Anlarsınız. Neyse ikinci yarı daha iyi oynarız herhalde. Abi dakika 3 oldu, bitir artık. Uzatma. Uzatma evet. Vur vur vur. Bu ne ya? Duran top dışında gol yok oyunda. Çok güzel. Hemen verme, dur araya kaçıyorum. Çok güzel pas bu arada. Uğur Bey. Uğur Bey. Uğur Bey. Müthiş vurdu. Ama kaleci <laughs> Peter Schmeichel gibi adeta bugün. Ver içeri. Bitireceğim. Oo, yalnız koşuyu gördünüz değil mi? Nasıl alanı boşalttık? Adam bomboş pozisyonda kaleye vurdu. Aman tanrım. Ver lan lan oy Uğur Bey sen müthiş. İsteyerek yapmadım. Oğlum ben pas istiyordum orada. <laughs> Şaşkaza müthiş bir asist Uğur Bey'den. Uğur Bey 7,5 puan oldu. Hoca diyor ki ya böyle bir futbolcum varsa benim diyor sırtım yere gelmez. Uğur Bey, Uğur Bey, kale, Uğur Bey yine kaleci. Ulan kaleci bir dur lan. O kadar 3 tane gol yemiş hala benim topları kurtarıyor ya alçak. Bıraksana oğlum, bir tane de ben atayım. Atak geliştirebilir miyiz bakalım. Uğur Bey yine oyun kurucu gibi oynuyor adeta. Uğur Bey araya oynadı. Müthiş pas. Aman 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 aman, offside mı? Offside'e dikkat et diyor. Ben attığımda offside'de değildi ama işte tabii oyun ağır çalışıyor.
Çok da güzel pozisyon daha. Golüm geliyordu. Şimdi şuraya bana bir pas verir misin kardeşim? Aferin kardeşim. Şimdi burada verdim kenara doğru. Harika bir şekilde oyunu açtım. Puan vermedi alçak. Lan daha ne yapayım ya? Mükemmel bir pas verdim. Uğur Bey ah. Kesin burada puanımı kıracak şimdi. Alçak kırmamış. 7.9 puandayım şu an. Uğur Bey hemen geriye oynadı. Çok güzel bir oyun kurma düşüncesi. Ara pası Atkinson olur mu? Geldi. Üçgenle veriliyor biliyorum da istemiyorum şimdilik. Çok güzel pas. Boşluktayım. Uğur Bey geçer mi? Uğur Bey! Uğur Bey vur artık Uğur Bey! Yeter! Çok ağır, çok ağır Uğur Bey. Kaleye vurana kadar mevsim döndü. Bir adım daha atayım dedim. Daha iyi bir şut çıkar diye. Kesin gol olur diye hatta şut çıkardan ziyade. Script çünkü öyle. Ama oyuncu sağ olsun dönüp vurana kadar canım çıktı. Oho. Presimi bile beğenmiyor ya. Daha iyi zamanlamaya çalış diyor. Aha. Hadi oğlum. Son atak. Ver aşağı, ver aşağı şu pası. Tamam. Ya senin de vereceğim pasa. Oğlum boş geçtik senin maç yüzünden maçı ya. Alçak. Al işte.